Selim'in arabasını çalmışlar.
Affedersin.
Sen burada kızlarla bekle. Biz Can'la şu adamı takip edip geliyoruz.
Esas olan gelir kendini ve kızı bütün kötülüklerden kurtarır. Ondan sonra öpüşürler, mutlu son. Her şeyi esas kızdan beklemez.
Yukarıdan mı düştü?
Ölmüş mü?
Tövbe de lan. Bunlar nereden çıktı? Hık Allah!
Bu şerefsiz herifin hayatını karartmak için benim de bir iki bağlantım var herhalde.
otuz dört numaralı odada kalıyorlarmış.
Belki Türk hamamına girdiler, birbirlerini keseliyorlar.
Ben daha Müfit'le jacuzziye bile girmedim.
Burada seni bir kadınla basacağını düşünüyor. Ya sen kimsin ya?
Kaçak Gelinler yeni bölümüyle yarın T V sekizde.